Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk uzun videomu çekiyorum. Hadi başlayalım. Dın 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 dönüyorum. Aa, çıkıklık oldu. Hemen tamir edelim. Şimdi ne yapacağız? Acaba ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? Ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? Şey, oturun. Gel otur. Gelin oturalım. Oturun oturun. Ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? Ne? Uzay mı roketiyle ne yaparız? Yorumlara yazın. Ne yapalım? Ben aklıma bir şey geldi. Şey yapalım ya.